Mavi ve turanj masa olarak yarışmaya hangi masa başlayacak onu belirleyeceğiz. Ee, Handan ve Kemal geliyorlar yanlarıma. Yanlarıma ne demek ayol?
Haydi Kemal. Haydi Kemal.
Yanlarıma.
Ben onu kandırdım on sekiz sene önce, gene kandıracağım onu.
Siz şöyle geçin. He, ben ortada kalayım dur.
Ben intikamımı alayım değil mi?
Aranıza girmiş gibi olmayayım.
Yok estağfurullah.
Estağfurullah.
Şimdi size bir harf vereceğim. En kısa sürede o harfle ilgili yanıtlar vereceksiniz. Tamam mı?
Anlaştık.
Anladın?
Anlaştık.
Mesela A desem sana adını soracağım, Ahmet diyeceğim. Bunun gibi. Ama en kısa sürede on soruyu cevaplayan o masa başlayacak.
Tamam.
Senin harfini veriyorum.
Ver bakalım abi.
Çok güzel bir harf.
Hangi harf?
Zaten bu harfi hiç başlarken söyleyemeyeceksin. H.
E.
H.
E işte.
Yani Hasan'ın H'si.
Hasan tamam.
E niye E diyorsun?
Hasan Hasan.
He, Hasan.
Hasan.
Hasan'ın H'si.
Hasan'ın E'si.
He, başlıyorum. İsminiz?
Hasan.
Mesleğiniz?
Hamamcıyım. Ne diyeyim öyle?
Nerede doğdun?
Hatay'da.
En sevdiğin sanatçı? Heh.
Hakkı Bulut.
Kimsenin yapamadığı ama sizin çok iyi yaptığınız bir şey.
Kimsenin yapamadı ama benim yaptığım bir şey.
Evet. H ile başlayacak.
Alay çekerim.
Halay çekti. En sevdiğiniz renk.
A K yeşil.
Heh. Lakabınız nedir?
Lakabımız nedir mi?
Yusuf.
Üsmenler.
Heh. En sevdiğiniz yemek.
Ne olsun? Ayrabot tatlısı.
Attın lan bunu.
Ayrabot.
Var.
Sorana, aga sorana bakalım.
Ha, iyi. Uğurlu eşyanız ne?
Uğurlu eşyamız. Alı. Ne yapayım?
Peki yurt dışında merak ettiğin ülke?
Hollanda.
Yes be, alkış.
Ayrıca Ayrabol diyecektim ama Atay'a gittim olsun.
Bir tek şeyde biraz tıkandı. Herkesin yaptığında mı, orada mı birazcık tıkandı?
Orada azıcık tıkandım ama olur o kadar.
Şimdi yengeyi soruyorum. Sizin harfiniz İ. İ ile başlayan yanıtlar vereceksiniz. İsminiz,
İrem.
mesleğiniz,
<laughs> Aa. <laughs> Meslek.
Allah'a hep dua ettim.
İğneci.
Allah'a hep dua etmiştim.
nerede doğdunuz?
İnşallah çenesi tutulur diye bu zamanı buldu.
İs
Nerede? Nerede doğdunuz?
İpsala desene be ya.
İpsala.
He?
Ya
İpsala.
İsrail'e nereye gittin?
İnebolu de be ya.
İpsala.
En sevdiğiniz sanatçı.
İsmail Türüt.
<laughs> Kimsenin yapamadığı ama sizin çok iyi yaptığınız bir şey. Ha?
İğne.
Ha. En sevdiğiniz renk.
İğle.
İğne beyazı.
İğde rengi de be, iyi de be ya.
İğde rengi. İğde rengi.
Heh. Lakabınız nedir?
İğneci.
En sevdiğiniz yemek? Heh.
Heh.
En sevdiğim.
İğne kebabı.
<laughs> Aa, gelmiyor aklıma.
En sevdiğiniz yemek İ ile başlayacak.
İspir kuru fasulyesi desene be ya.
İspir kuru fasulyesi.
Uğurlu eşyanız?
Ya sen niye söylüyorsun bizim?
İğne.
Geçemezdik tamam.
Yurt dışında en merak ettiğiniz ülke?
Evet.
Çok var. Kuzey, kuzeye git.
İrlanda.
İrlanda, alkış.
Ne yapayım, kıyamayayım, gene eve dönünce beraber olacağız gene ya.
Herhalde Handan seksen yedi, Kemal yetmiş dört saniyede.
Aha. Ah, geçerim ben be ya, geçerim ben.
Alkışlar mavi masaya.
Bravo Kemal.
Kemal, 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 Kemal.
Hem de, hem de üç tanesini de ben söyledim.
Helal be ya. Vallahi üç tane de kopya verdi sana yenge.
İğneyi de siz söylediniz.
Evet.
Hem de üç tanesini o söyledi.
Ama Kemal maşallah çalıştın mı geldi?
Hem de.
Yok aga, oluştan o.
Doğuşta. O zaman sorular gelsin.
Oluştan yani, doğuştan ha.
Bantlı mı sorular?
Bilmiyorum. <laughs>
He? Yasak bir şeyler varsa bant takıyoruz sorulara. Anladın?
Anladım.
Kemal. Kızımızı tahmin et, nereli? Hayatta bilemezsin. Hayatta elli tane şans veriyorum sana. Nereli olduğunu bil.
Isparta.
Bir dakika.
Isparta yok.
Bayburt.
Bayburt.
Yozgatlı.
He?
Yozgatlıdır.
Yozgatlı yok.
İmkansızdan başla.
Çankırı.
Sen Murat.
Bursa.
Antalya olabilir mi?
Mardin.
Ben size söyleyeyim, yaklaş. Şırnak.
Ben orada askerlik yaptım. Hangi köyden sen? <laughs> Hakikat orada askerlik yaptım ben.
Çakırsöğüt.
Vallahi mı?
Ben Seslice dedim.
Çavuş muydun?
Evet.
Silopi.
Lopi.
Silopi.
Ha, Silopi'de doğmuş. Teşekkürler.